Ha? Ne? Bura nere? Oh! Hasan, Proncu, Emir, lan! Kalkın oğlum! Hey! Oo! İyi misiniz?
Abi ne oluyor ya?
Oğlum adaya düşmüşsünüz. Kim attı bizi buraya?
Ben en son bir tane taksiye binmiştim.
Oğlum bura ada değil. Okyanus, okyanus. Emir sen mi attın bizi buraya?
Ya hayır ya, ben en son ders çalışıyordum.
Hasan sen mi attın?
Abi ben dışarıdaydım. Taksiye bindim. Sonrasında
O zaman Proncu. Kim attı bizi buraya? Allah'ım. Ee, gençler size kötü bir haberim var.
ne oldu abi?
Hasan maalesef burası okyanus olduğu için burada köpek balıkları var. Ne yapacağız? Nasıl hayatta kalacağız burada? Proncu bir şey yazıyor. Köpek balığı yiyelim mi? Uy, köpek balığını nasıl yiyeceğiz ya? Lan oğlum ne oluyor, gördünüz mü?
Aa burada burada aşağımızda. Lan abi.
Lan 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 bas bas bas.
Aa! Atın şunları, atın şunları, atın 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 atın.
Öleceğim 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 öleceğim.
Öldüm öldüm.
Vay yiyorlar lan, yiyorlar.
Öldüm öldüm öldüm.
Ah!
Abi sandalı yediler lan.
Öldü. Aa öldüm.
Arkadaşlar dayanın.
Hayır.
Bir şey yapalım. Yok mu eşyanız? Hiçbir şey yok mu?
Abi ben aşağı atlayıp kaçsam ne yapsam ya? Aa!
Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor?
Harbi hiçbir şey gözükmüyor ki.
Oğlum çok pis vuruyorlar. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum.
Olamaz.
Aa!
Geliyor. Köpek balıkları geliyor. Arkadaşlar like atın. Abone olun. Aa! Aa, şans bloğu.
Aa lan!
Al bunları al. Ya kaç yukarı kaç.
Hayır öldüm.
La koyunlara bak. Aa, bunları yeriz. Yemek. Aa! Oğlum.
Abi ben bir şey yap.
Hadi lan.
Bir tane mekanımız vardı. Patlattınız ya.
Yanıyoruz da. Şuraya gideyim dur.
Arkadaşlar mekanı düzeltelim. Mekanı düzeltelim. Aha şurada şeyler var. Bulutları al. Bulutları toplayın. Bulutları toplayın.
Sonra bir mi iki mi? Bir mi iki mi? Bir mi iki mi?
Bir. Oo! İkide ne vardı?
Kılıç.
Kılıç mı? Oo güzel güzel. Baltayı severim. Baltayı severim. Hasan köpek balıkları gözükmüyor bu arada. Neredeler?
Dur bakayım. Ee, abi burası boş tarafta. Bu, bu taraf boş.
Bakıyorum bakıyorum arkadaşlar. Köpek balıkları var mı?
Bu taraf da boş.
Ana küçük balıklar var. Oğlum köpek balıkları kalmadı. Kaçmışlar herhalde. Ama gelebilirler her an. Oo ok çıktı bana. Çok iyi. Ve sünger.
Abi sen ok diyorsun, sünger diyorsun. Ben burada ölüyorum.
La ne ölüyorsunuz oğlum? Köpek balıkları var mı hala? Gözükmüyor etrafta.
Ya köpek balığı yok değil, boğuluyorsun.
Boğulma. Oo can geldi bana. Eyvallah Bronze, teşekkür ederim. Burada Hasan hayatta kalmamız lazım. Birazdan çünkü ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Köpek balıklarının sülalesi gelecek.
Hasan abi, onları ailesiyle beraber öldürek.
Çünkü köpek balığını kovaladığımız için, ona vurduğumuz için kan çıktı. Ve biliyorsun köpek balıkları kan izine gelir.
Evet.
Arkadaşlar o yüzden köpek balıklarının sülalesi gelecek. Haberiniz olsun. Aa, la oğlum lan ne oluyor?
Al.
Örümcekler geliyor. Heh.
Al abi. Hasan tut.
Oğlum atmayın bana, şanssız lucky blok şey atıyorsunuz ya. Bizim acilen çok güçlenmemiz lazım. Şans blokları bitti mi? Herkes toplasın eşyaları şuraya. Atın atın. Ne yapıyorsunuz lan?
Abi buradan kaçacağız, bekle.
Ne yarıyor bu?
Oyuncak.
Ana. Ne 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 ne. Lan Hasan!
Ne oldu?
Bana bak.
Lan uçuyorsun.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar şuraya bakın. Oğlum birden kreatif moduna geçti. Ne oldu?
Aa.
Ne var bu makinede? Hızlı kreatif geçme geldi. Oo, ciddi mi? Kaç dakikalık bu? Hasan sen de yap, sen de yap, sen de yap. Böyle sürekli basıyorum.
Aa.
Oo, sana da geldi.
Aa.
Gel pro oyuncu sen geç şuraya, şuraya geç, şuraya geç, şuraya geç, şuraya geç. Geç, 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 geç. Geldi mi?
Aa, proje de geldi geldi.
Aha, ona da geldi. Emir geç buraya. Dur, ittireyim şunu dur.
Ah.
Hasan biraz fazla vurdum galiba. Arkadaşlar şimdi amacımız güvenli bir ev yapmak. Evet, sizler için en güvenli evi yapacağız arkadaşlar. Ama bir sıkıntımız var. <laughs> Hasan aklıma ne geldi?
Ne oldu? Ne geldi?
<laughs> dört milyon abone olamıyoruz. Kimse like atıp abone olmuyor ya. <laughs>
Ya abi böyle deme ya.
Arkadaşlar like atıp abone olun ya. Sizin için güvenli ev yapacağız ya. Lütfen ya. Bak en sağlam evi yapacağım. Söz. Şimdi arkadaşlar suyun altına yapacağız buraya. Allah, köpek balıkları yok değil mi?
Suyun altını mı yapıyoruz?
Tamam. Suyun altında yapacağız. Tabi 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 tabi. Su altı base olacak. Anladın mı burası? Sen şu yan tarafa yap, ben buraya yapayım. Birleştirek sonra.
Ben buraya yapacağım.
Sen oraya mı yapacaksın? Tamam, ben de buraya yapıyorum.
Benimki bayağı güzel olacak, haberin olsun.
Benimki daha da güzel olacak. Hem de obsidyenle yapacağım dışını.
Ben camla yapacağım.
Oo, kendime gece görüşü vereyim.
Bana versene ya.
Senden vereyim.
Aynen.
Oy, gece görüşü de çok güzel oluyor görüntü Hasan. Şuraya bak.
Oy ne kadar güzel lan.
Oğlum harbi suyun altı çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya bayağı güzel. Ee, World Edit var mıydı burada?
Var.
Galiba vardı. Oo, çok güzel çok güzel çok güzel. Arkadaşlar şimdi var ya siz görün neler yapacağız. üç katlı blok yapacağım arkadaşlar. Elmas, içerisine de kuvars. Anladınız mı gençler? üç katlı olacak bu. üç katmanlı. Hasan!
Efendim.
Su altında nefes alabilir misin?
Yani bir süreye kadar alırım.
Ben bir şey denemek istiyorum şu an.
Dene abi.
Videoyu izleyen herkesle beraber aynı anda nefesimizi tutsak şu an videoda. Acaba kaç saniye tutabiliriz?
Ee, bilmem.
<laughs> Denemek ister misin?
Ben ay ben on üç saniye falan tutarım.
O zaman arkadaşlar aynı anda nefesimizi tutmaya başlayacağız. Bunu başarıyla yapanlar like atsın, yapamayanlar like atmasın. O yüzden ben sayıyorum şimdi. üç, iki, bir, tut.
Oh! yirmi,
Aa, seni geçtim.
yirmi yedi, ben yirmi yedi saniye yaptım.
<laughs> Oo, ben daha uzun yaptım. Sen bırakınca ben de bıraktım. Hasan az daha var ya nefessizlikten ölüyordum ha.
La ben de.
Bir daha yapmayalım. Bir daha yapmayalım. Fazla yaptık. Suyun altındayız. Bir de zararlı arkadaşlar. Suyun altındayken tehlikeli olabiliyor. Netherite setimizi koyalım arkadaşlar. Netherite'sız bu iş hiç mi hiç olmaz. Hasan ben her şeyi buraya yapıyorum valla.
Yap abi yap.
Oğlum büyülü kılıç geldi bana. <laughs> Bu nereden çıkmış?
Pro mimar yapmıştır. Ay pro oyuncu.
Oğlum ben bunları buraya koyacağım ama keşke giyseydim ya. Dur direkt giyeyim.
Abi bir şey diyeceğim.
Gel şimdi gel. Söyle.
Abi ben sen dedin ya iyi bir basabilir misin? Emir evet dedi. Dedi ki emin misin? Emir de evet dedi. Ama em, Emir emin Emir değil ki.
Ha, Ya. Emin değil Emir çünkü o yüzden mi? <laughs>
<laughs> Nasıl espriydi?
Peki bir şey soracağım.
Efendim?
Senin adın da Hasan ama kara basmıyorsun.
Ne alaka?
Hani Hasan Karabasan ya. <laughs>
Yok, kar yağdığında basıyorum kara.
Komik komik arkadaşlar işte bu espriler var ya.
Yok değil.
Yemin ediyorum gülmekten öleceğim ya.
Değil ya arkadaşlar. Arkadaşlar değil.
Bence bayağı komikti. Siz buralara sünger koysanız da içeriye su basmış. Ya Hasan burayı bilmiyor musun ya?
Abi dur dur.
Ta- tabela koyacaksın buraya ya.
Tamam işte abi dur, ben bu oyuncuyu çağırdım.
Bak kılıca bak.
At bakayım. At abi at.
Al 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 altın. Nasıl güzel mi? Hasan buraya buraya keko müziği ver, keko müziği.
Ay.
Yap bakayım. elli kuruş var mı? elli kuruş var mı? Ver bana elli kuruş. Vermezsen elli kuruş alırım donunu. Hey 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 hey.
Abi ne yapıyorsun?
Aa, kırdım pardon pardon pardon.
Bu arada bak gel buraya.
Pardon yanlış, kırıyorum yanlışlıkla.
Bak abi bak.
Aa yanlışlıkla. <laughs> Tamam tamam şaka yaptım.
Hayır, base'lerimiz ortak. Bak bak.
Doğru doğru. Evet şuradan iniyoruz. Oo, yeraltı yeri. Tamam beğendim güzel. Yeraltı gizli base'i, güvenli base. Beğendim. Nasıl çıkacağım oğlum buradan?
Bekle, onu da yapacağım.
Nasıl çıkacağım? Kaldım burada.
Abi game modum var ya zaten.
Kırayım mı?
Ya abi şurası şurası.
Ha çıkmış bura.
Heh.
Tamam.
Abi bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ben bu setleri Hasan'a da vereyim mi?
Ver oğlum hepimiz beraberiz. Ama çoğalt onu işte. Yap çoğaltacağız hepimize. Hasan dur daha yapıyoruz oğlum. Neye bakıyorsun?
Çalıyorum abi, ne bakmaz.
Ne çaldın oğlum?
Senden.
Senden çocuğum olsun istiyorum gözleri. Bir T N T patlatma odası yapalım. Köpek balıklarını oraya çekelim Hasan. Nasıl fikir?
Mantıklı.
Şimdi arkadaşlar burası bizim base'imiz. Şu an yapacağımız şey T N T patlatma odası. Oranın etrafını netherite'dan yapalım Hasan. Nereye yapalım peki?
Burayı kullanalım.
Buranın üstünü mü?
Evet, buranın üstüne bir yerden yapalım.
Oraya çekmemiz zor olur ama. Bence aşağıda olsun.
Evet. Aynen bunu, bunun yanına yapalım. Böyle bir yere yapalım.
Aynen buranın yanına. Hasan şimdi yosun mosun kalmayacak.
Oh.
Ha kalmadı.
Vallahi rahatladım.
Rahat. Rahatlatıcı video gibi oluyor lan bunları kırmak. Tık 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 tık. Etraf temizleme geldi. Etraf temizleme geldi. Tık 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 tık. Her yeri temizliyoruz. Her yeri temizliyoruz. Hasan gerçek seveni bulmak niye bu kadar zor?
Çünkü gerçek seven yok.
Yemin et bulamaz mıyız?
Çok zor.
Evet arkadaşlar Hasan'dan ilişki tavsiyeleri alacağım ben şu an. Hasan sana bir şey sormak istiyorum. Diyelim ki bir manit, manitan var tamam mı sevgilin?
Hayırlı olsun, evet.
Ee, sonra o sana diyor, diyor ki e, gündüz diyor mesaj atacağım diyor, haber vereceğim ne yaptım falan diyor. Çünkü sen diyorsun ki bana haber ver diyorsun tamam mı? Ama sana bir şey yazmıyor o gün.
Yazmasın boş.
Sence bu kız ne yapıyordur?
Ne bileyim abi.
Unutmuş mudur?
Ha. Abi zaten unutamaz.
Ya.
Yani unutursa beni unutsun. Beni unutursa kız beni unutsun konuş.
Mesela kız sana diyor ki internetim yoktu yazamadım. İnanmalı mısın?
Yenisini alırım.
Yalan mı söylüyordur gerçek midir?
Ben ne bileyim abi, şimdi niye bana yalan söylesin ki durduk yere?
Peki şey diyorsa bildirim gelmemiş aşkım mesajını görmedim. Bütün gün yazmıyor o yüzden bildirim gelmedi.
Yalandır.
Evet, bravo Hasan. <laughs> Diri diri. İlişki uzmanı Hasan yalandır dedi arkadaşlar. Sizce gerçek midir? Hasan şu an bedrock yaptık ya, o kadar şey koydum. Sünger hala su kaçırıyor oğlum bu. Niye böyle? Bedrock su mu kaçırıyor?
Yok be.
Baksana oğlum, sıkıntı var burada.
Bekleyelim.
Bu sistemi şöyle bir azaltalım, nasıl çalıştığını gösterelim. Evet arkadaşlar, burada T N T var. Bu sistem şöyle şuraya bastığınızda oğlum bir tane patladı ama daha çok biz bunu daha güçlüsünü yapacağız. Anladın mı?
Abi.
Oğlum su geliyor, su girmesin şuradan, kapat.
Ya kapatalım. Al bitti.
Burayı su doldurup T N T yağdıralım. Oha, T N T'leri buraya mı koyacağız yani? Tavana mı koyayım böyle? Nasıl koyacaksın?
Hayır abi, bırakıcıyla yapar.
Aa böyle. Bunun içine koyuyorsun T N T'yi.
Bak mesela evet bak bunun içine T N T koy mesela.
Koydum. Al altmış dört tane T N T koydum. Oo! Oha! Suda patlayınca hasar alır mı köpek balık? Doğru oğlum, köpek balıkları suda yüzdüğü için buraya da girebilir. Öbür türlü giremez. Tamam, güzel güzel. O zaman Hasan şöyle yapacağız. Bak buradan gireceğiz tamam mı içeri? Buradan girdik diyelim. Köpek balıklarını çekeceğiz. Buraya gizli bir kapı yap. Buradan bizim çıkabileceğimiz, çıkabileceğimiz bir kapı.
Tamam yapayım.
Biz dışarı çıkıp böyle kapatacağız etrafını hemen. Hemen etrafını bloklarla kapatacağız. Emir, ekipmanlar hazır mı? Oy, yukarısı cam güzel oldu.
Oğlum yanlış yapmışsınız.
Ben de diğer tarafı kontrol edeyim. Oo, üstten nasıl gözüküyor? <laughs> Harbi mükemmel gözüküyor base'imiz ha. Şuraya bakın.
Harbiden ha. Büyük büyük gözüküyor lan.
Giriş bura. Oo, selamun aleyküm.
Ama ben, ben çıkış daha güzel bak.
Çıkış hızlı çıkartıyor. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın en iyi yeraltı havuzunu yaptık şu an. Pardon, yeraltı base'i.
Hop. Oo.
Allah! Lan! Ya, oh! Oğlum dur, cam kırılıyor, dur.
Tehlikeli, patlayıcı.
Tehlikeli, patlayıcı. Yaklaşmayın yaz, yaklaşmayın. Yaklaşmayın. Evet arkadaşlar, şuraya basınca mı patlıyor?
Yes, bas.
Hasan aşağı insene bir deneyelim. Evet arkadaşlar, Hasan diyelim ki köpek balığı. Orada yüzüyor. Yüz bakalım. Köpek balığı gibi. <laughs> Bom! <laughs> Hasan harbi köpek balığı gibi oldun ha. Tipe bak.
Bir, bir daha, bir daha.
Evet, köpek balığı ol bakayım. Oha, saldırıyor.
Şimdi sen köpek balığı.
Ben mi olayım? Tamam geç. Hav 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 hav. Lan gerçek köpek balığı var. Oğlum gerçek köpek balığı gelmiş. Burada burada Hasan, patlat onu. Aa! Aa! Ölmüyor oğlum bu, ne kadar güçlü.
Sana da bak şimdi bak planımızı anlatıyorum tamam mı?
Oğlum köpek balığı doğuyor burada. Ne oluyor anasını? Aha öldü öldü öldü. Biri öldü. O da öldü, tamam güzel. Planımız ne Hasan?
Şimdi bak sen köpek balığını takip ettiriyorsun tamam mı? Hop ondan sonra şu kapıdan giriyorsun.
Hasan ilk başta az köpek balığı geliyor. Onları kılıçlarla yenebiliriz, tamam mı?
Ha.
Ama onların babası, dedesi, halası, anneannesi, babaannesi, sülalesi, padişahı bütün hepsi geldiğinde buraya sokacağız.
Yani ama, ama o kadar abartmaya gerek yok. Direkt büyükler diyebilirdin. Büyükler gelince diyebilirdin.
Büyükler gelince.
Evet büyükler gelince sen buraya içeri çekeceksin tamam mı?
Tamam.
Dolduğun için hasar almayacaksın. Ben baba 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 patlatacağım.
Oo tamam. Su dolunca ben hasar almıyor muyum?
Evet. İstiyorsan girip deneyelim.
Deneyelim. Geç Survival'a.
Geçtim.
Tamam. Köpek balığı ol.
Alıyormuşsun abi. Bu bunu bana bunu bana öğreten hocanın kafasını ya.
<laughs> Oha, yağmurda mı savaşacağız oğlum?
Abi yağmur yağarsa geliyor demektir. Eyvah.
Vallahi yağmur yağarsa geliyor mu demektir?
Evet.
Oğlum harbi süremiz az kaldı. Dur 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 dur.
Geldiler.
Geldi mi? Dur Hasan, bunları sana söylediğim taktikle. Oh! Vur vur vur, kılıçla kılıçla. Ok da at. Oğlum çoğalıyor. Oh! Oh Hasan geri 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 geri. Oğlum oha!
Samet abi, Samet abi e, ne yapsak? Plana mı gitsek?
Hayır hayır hayır. Birazcık böyle öldürelim. Birazcık böyle öldürelim.
Ama çok fazlalar abi, nasıl öldüreceğiz?
Oh! Oh!
Yukarı çıktılar, yukarı çıktılar, yukarı.
Çıkanı indir, çıkanı indir. Git lan buradan. Öldürüyoruz, öldürüyoruz, öldürüyoruz. Oo!
Abi, abi.
Hasan kaç! İçeri, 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 içeri. İçeri gel gel gel, takip ediniyorum ben de. Tamam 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 tamam, çekiyorum çekiyorum bunları. Çekiyorum. Neredesiniz? Neredesiniz?
Abi hadi o, o fanusun içine gir.
Aa. Oğlum nereden giriyorduk? Girişi unuttum. Ha tamam, buldum buldum buldum. Geliyorlar geliyorlar. Hasan yukarıda mısın sen? Hazır ol.
Evet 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 evet.
Hazır ol. Çekiyorum çekiyorum çekiyorum. Çekiyorum. Geldi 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 geliyor geliyor. Lan salın lan popomu. Popomu sürüyorlar Hasan. Patlat patlat patlat. Git lan buradan. Aa çekiyorum çekiyorum çekiyorum. Hasan geldi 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 geldi. Oo bir sürü geldi bir sürü geldi.
Patlattım.
Oo.
Patlattım.
Helal helal helal.
Son bir tane var.
Uhuhu. Bir tane daha geldi. Helal be. Oğlum çok iyi sistem <laughs> oldu.
G G.
G G be. Bas Hasan bas.
Hadi abi kaç.
Allah.
Allah.
Arkadaşlar bu arada şu an fark ettik. Benim ekranım çıkmamış. O yüzden Hasan'ın ekranından izleyeceksiniz bu videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video istiyorsanız like'larınızı bekliyorum. Sol taraftaki yeni videoya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Soldaki videoda görüşürüz kanka. Bay bay.